Her şey yolunda mı?
Allah bizim hayatımızda hiçbir şey yolunda değil. Evet, niye görmek istedin beni?
Ben sen gittikten sonra çok düşündüm.
Ne düşündün?
Hayatınızda bıraktığım boşluğu, o boşluğu nasıl doldurduğunuzu.
Annenin boşluğunu ancak anne doldurabiliyormuş.
Bir gün sen de anne olacaksın. Ve çok da iyi bir anne olacaksın Melek. Benden daha güçlü, daha kararlı. Sen benim yaptığımı yapmazsın. Ne yaşarsan yaşa, evladını bırakmazsın. Aslında kızlar annelerinden çok şey öğrenirler değil mi? Ama ben ikinizden de öyle bir hayat dersi aldım ki vazgeçmemeyi öğrendim mesela.
Beni buraya öğrettiklerimiz için teşekkür etmeye mi çağırdın? Hı?
Ben de vazgeçmeyeceğim.
Sen bizden zaten vazgeçtin. Ne değişti şimdi?
Karşıma çıktığınız ilk gün, o gün var ya, ben benim hayatımı mahvedeceğinizi düşünmüştüm. Eşim, ailem,
Rahat hayatın,
hepsini kaybedeceğim dedim.
çocukların olduğumuz ortaya çıktı. Her şeyini kaybettin.
Her şeyimi kaybettim. Ama neyi gördüm biliyor musun? O gece, o gece kapıya iki evladımı bırakmamışım ben. Ben aslında kendimi terk etmişim Melek.
Sana sadece tek bir şey soracağım. Bizi niye aldırmadın?
Kıyamazdım. Sizin hiçbir suçunuz yoktu ki. Ben sizin yaşam hakkınızı elinizden alamazdım Melek. Ne olursa olsun iyi ki olmuşsunuz. İyi ki doğurmuşum sizi.
Sana sarılabilir miyim? Anne.
Melek.
Siyah Kalp yeni bölümüyle bu akşam Show T V'de.